Herkese merhaba arkadaşlar. yedinci sınıf beşinci ünite televizyon ünitesindeyiz. Bu ünitede televizyon programları ile alakalı konuları işleyeceğiz ve aynı zamanda dil bilgisinde de e, tercih etme yapılarını göreceğiz. Prefer yapılarını göreceğiz. Hadi başlayalım. Öncelikle ünitemizin adından da anlaşıldığı üzere televizyonla alakalı kelimelere bakacağız. Types of T V programs demiş. Yani televizyon programı türleri. Onlara bir bakalım. Neymiş bunlar? Discussion demiş. Discussion tartışma demek. O zaman bu da tartışma programlarıdır. Talk show. Sohbetle ilerleyen programlar. Talk show. Aslında tam da Türkçe çevrilmiyor. Türkçe'de de artık talk show olarak kullanıyoruz. Sohbetvari konuşmalar, konuşma programları. Documentary, o yüzden direkt Türkçesini yaz, yazamayacağız. Documentary, belgesel. Şöyle yapalım. Belgesel programları. News, haber. Quiz show. Quiz show, kim beş yüz milyar ister, artık bir milyon ister oldu değil mi? Kim bir milyon ister tarzı ım, bilgi yarışmaları diyebiliriz. Bilgi yarışması. Reality show. Reality show arkadaşlar sıradan insanların hayatlarının anlatıldığı programlar. Series. Dizi. Sitcom, durum komedisi. Durum komedisi. En iyi örnek buna Avrupa Yakası'nı verebiliriz arkadaşlar. Soap opera, pembe dizi. Pembe dizi. Types of programs bunlardı. Şimdi T V signs var değil mi? Hani ekranlarımızda gördüğümüz işaretler. Bu işaretler neymiş? Onların anlamlarına bakalım. yedi plus, seven plus, yedi ve yanında artı görüyoruz. O ne demekmiş? Suitable for seven and over. yedi yaş ve üzeri. eighteen plus, suitable for eighteen and over. Yani on sekiz yaş ve üzeri. General audience. Yani genel izleyici. Suitable for thirteen and over. on üç yaş ve üzeri. Negative examples. Olumsuz örnek. Violence ya da horror. Bu da korku.
Evet arkadaşlar. T V, e, televizyon e, sinyalleri diyebiliriz. Yani işaretleri de bunlardı. Bunlar devamlı gördüğümüz şeyler. Anlamlarını, İngilizce anlamlarını bilseniz yeterli. Şimdi dil bilgisi konusu olarak ne var burada? Prefer yapısı var. Yani tercih etmek var. Ee, biz tercihlerimizi neye göre söylüyorduk? Hani tercihlerimiz, yap, tercihlerimizi söylüyoruz demiştik değil mi? Ee, cümlede prefer kelimesinden sonra arkadaşlar isim de gelebilir, fiil de gelebilir. Ee, eğer fiil gelirse fiile ing yani ing takısı getiriyoruz. Bir sonraki videolarım, e, cümlelerimizde zaten onlara değineceğiz. Direkt bir başlayalım. I prefer tea demiş. Basit düz bir cümle. Neyi tercih ediyorum? Çay tercih ederim. You prefer horror movie. Neyi tercih ediyormuşsun? Korku filmini. We prefer hamburger. Neyi tercih ediyormuşuz biz? Hamburgeri. They prefer swimming. Onlar neyi tercih ediyormuş? Yüzmeyi. I prefer riding a bike. Neyi tercih ediyorum? Bisiklet sürmeyi. I prefer strawberry jam. Ben neyi tercih ediyorum? Çilekli reçeli. Çilek reçelini tercih ediyorum. Arkadaşlar burada farklı renkte yazdığımız cümlelere biraz daha dikkat edelim. Orada ne? Farklılık ne? Bir bakalım. My mother, my mother yerine she de diyebiliyorum. Prefers demiş. Prefers honey. Balı tercih eder annem. Baktım burada. Bir önceki örneklerime bakıyorum. You prefer, we prefer, they prefer, I prefer. Ama burada my, my mother ya da she prefers demiş. Demek ki öznem üçüncü tekil şahıs yani o şahs olduğu zaman prefers S takısı ekleniyormuş. Bakalım. Şurada da it prefers, she prefers. Tamam. Diyorum ki öznem burada kesin garanti oldu artık. Öznem üçüncü tekil şahıssa she, he, it gibi. O zaman prefers demiyorum da prefer demiyorum da prefers diyorum. Burada tamam. Peki ben iki farklı şeyi karşılaştırmak istiyorsam, yani kahve içmek, çay içmek. İşte hangisini tercih edeyim? Çay içmeyi tercih ediyorum kahve içmektense ya da çayı kahveye tercih ederim diyeceğim. Nasıl söylüyorum orada? He prefers drinking tea to coffee. İki farklı tercihim var. Neyi neyi tercih etmişim? Çayı kahveye tercih etmişim.
Fiilim var. Drink fiili. Drink fiili ona ing takısı eklemişim. Şöyle yapalım. Demek ki kurallarımı hemen toplayayım. Demek ki he, she, it yani o tekil şahsında prefers S takısı kullanıyorum. Bu bir. Eğer bir şeyi bir şeye tercih ederim derken tercih ettiğimi önce söylüyorum, tercih etmediğimi sonra söylüyorum. Ve aralarına to ekliyorum. Bu kadar. Ve bir de fiilim varsa fiilime ing takısı ekliyorum. Fiilden kastım ne? İçmek, oynamak, yemek, hmm, başka ee, başka ne olabilir fiilimiz? Sürmek, gitmek gibi. Hemen bir örnek verelim. Bu sefer fiilim olmasın. He, birazcık da büyük yazalım şöyle. He prefers, o tercih eder. Neyi tercih etsin? Burada ilk örnekte demiştik ya, he prefers drinking tea to coffee. Çay içmeyi, kahve içmeyi tercih eder. İçmek fiilini çıkartayım, çayı kahveye tercih eder diyelim. He prefers tea to coffee. That's all. Artık fiil yok bakın. İçmek fiili yok. Yalnızca isim hali var. Çayı kahveye tercih eder. Eğer fiilim yoksa ing takısı da yok. Eğer bir şey bir şey tercih eder dersem fiilim varsa ing takısı var. Arasında to var. Tercih ettiğim ilk sırada yazıyorum. Tercih etmediğimi sonra yazıyorum. Bu kadar. Bakalım bir sonraki örneğe. She prefers playing football to tennis. O neyi tercih ediyormuş? Ne oynamayı? Oynamak fiili var bakın. Fiil varsa ing takısı da var. He prefers playing football to tennis. Futbol oynamayı tenis oynamaya tercih eder. It prefers eating meat to cheese. Et yemeyi peynir yemeye tercih eder. Bu kadar. Yemek fiili olmasaydı it prefers, şöyle parantez içine alalım. It prefers meat to cheese. Eti peynire tercih eder olacaktı bu sefer. Bu kadar. Arkadaşlar kurallarım bu. Bu kuralları aklımızda tutarsak bunlardan asla soru kaçırmayız.
Şimdi burada eşleştirme var. O eşleştirmeleri bir yapalım birlikte. İlk e, mor cümleler, e, cümleleri A B C diye yayınlanmış, sıralanmış. Onlarla eşleştirmem gerekiyor. Bakalım. My favorite T V programs. Başlamadan önce şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Eğer bunlarda çok zorlanıyorsak neye dikkat edeceğiz? Onlara bakalım. Öznelere dikkat edin öncelikle. My T V programs demiş. Benim favori programlarım. Yani öznem he, he, she, it, yani canlı bir şey olmaz değil mi burada? It olabilir. Direkt T V programs olabilir ya da they olabilir. Çünkü T V programs. Çoğul. My father demiş burada e, öznem he. My sister demiş burada she. My mother she. My little brother he. I'm fond of burada da I. Hadi bakalım. My favorite T V programs are quiz shows. Quiz show neydi? Bilgi yarışmaları. Benim favori T V programım bilgi yarışmaları. Hangisi olabilir? Because they are educational. Benim favori program bilgi yarışması. Neden bilgi yarışması onu açıklıyor. Because they are educational. Birinci boşluğum cümlem yani E. Şimdi şu rengi değiştirelim. E. My father never misses the news. Babam asla haberleri kaçır, kaçırmaz. Bakalım. Because he wonders what happens in the world. Dünyada ne olduğunu merak eder çünkü. Bakıyorum öznem burada he. Bir önceki cümlede neydi? My father'dı. Bakın özne uyumu var. O zaman cevabım anlam olarak da uyuyor. Yani cevabımız F. Bakın özneden yakalıyoruz burada. Şöyle kırmızı yaptık. üç. My sister loves fashion channels. Benim kardeşim neyi seviyormuş? Moda kanallarını seviyormuş. Bakın. My sister, she. Because she wants to be a model. Model olmak istiyormuş. Cevabımız A. Bir sonraki. My mother is crazy about serials. Crazy about neydi? Çok sevmekti. Serials dizi. Dizileri çok seviyormuş, çok düşkünmüş. So she finishes all housework before her favorite begins every day. Her gün onun favori dizisi başlamadan önce ev işlerini bitirirmiş.
B şıkkı. My little brother, benim küçük kardeşim Donald Duck'ı çok seviyormuş. And he thinks that it's a real character, real character. Ve ne düşünüyormuş? Ona göre o gerçek bir karaktermiş. D. I'm fan of documentaries. Documentaries neydi? Belgesel. Belgeselleri çok seviyorum demiş. The scientific things are really amazing for me. Bilimsel şeyler beni için gerçekten büyüleyici. Çok güzel. Cevabım C. Evet, eşleştirmeleri de bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci partta soru çözeceğiz. Oradan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ikinci part soru çözmeyle devam ediyoruz. Burada televizyon programları var. Onları eşleştirmemizi istiyor. Klasik soru kalıpları diyebiliriz. Friends dizisi. Friends dizisi daha çok sitcom grubunda yer alır. Bakın arkada Breaking News demiş değil mi? The News. Haberler. The Tonight Show. Show demiş değil mi? Bir, bir adamın sunduğu bir show. Bu daha çok talk show bölümünde yer alıyor. Bakın bir birkaç kişi bir araya gelmiş, bir masa etrafında oturmuş, konuşuyor. Bu daha çok ne, nedir? Discussion, tartışma, forum gibi. Bakın hayvanlar var. Basit, değil mi? Direkt documentary. Bakın bisiklet yarışı. Bisiklet yarışından bahsediyor. Sports program. Evet bakın bilgi yarışması direkt quiz show. Bu kadar. Yine sizden sınavda da bu şekilde istenebilir. Okuyacağız, eşleştireceğiz arkadaşlar. Anlam odaklı gideceğiz. Bir öncekinde yaptığımız gibi. Bakalım. Did you enjoy the film last night? Geçen akşam filmden hoşlandın mı? Neyden bahsediyor? Filmden bahsediyor değil mi?
Yes, it was fantastic. Evet, harikaydı. Bursa. Do you prefer documentaries or cartoons? Neden, neyi e, tercih edersin demiş. Documentary mi, çizgi filmi mi? I think documentaries are better. Bence belgeseller daha iyi demiş. Who is the director of the film? Filmin e, yönetmeni kim? Direkt özne sormuş. Peter Jackson. E dedik. Do you do your parents? They bakın özne, aile, ailen. Senin ailen. You think you watch T V too much. Ailen televizyon izlediğini düşünmüyorlar mı? Çok fazla televizyon izlediğini düşünmüyorlar mı? Yes. They always warn me about it. Evet. Bunun için beni devamlı, sürekli uyarıyorlar. F. Bakın per, orada parents dedi, burada they dedi. Burada T V dedi, burada it dedi. Bakın çoğu şeyi anlamasak bile neyden bulabilirmişiz? Öznelerden bulabiliriz. Cümleyi anlamadım. Özne eşleştirmeleri yapmak da bir soru çözme taktiği olabilir. How do you, how often do you watch sitcoms? Ne sıklıkla sitcom izlersin? Bir zaman ifadesi arıyorum burada. Rarely. Nadiren. What was the film like? Film nasıldı? It was really amazing. Gerçekten harikaydı. How much time do you spend T V? Spend watching T V? Televizyon izlemeye ne kadar zaman ayırırsın? Less than an hour. Bakın yine bir zaman ifadesi buldum. Less than an hour. Bir saatten az. D. What's your favorite type of T V program? Favori T V programı nedir demiş. Nedir? Reality shows. Gerçekçi yapımlar. Bu da C. Bu da bir soru kalıbı olabilir arkadaşlar. Burada da hepsini yapmayı da biliriz. Bir bakalım. Yapabiliriz aslında. Videomuz o kadar uzun sürmez. Hadi yapalım. Bir de ne diyor bakalım. I watching football matches to volleyball matches on T V. Ne, neyi tercih etmiş? Bakın direkt tercih çıktı zaten ağzımda. Futbol maçlarını voleybol maçlarına tercih ederim diyecek. Prefer.
My favorite T V show is on Saturday night. Night. I can't for it. Benim favori T V e, televizyon programım cumartesi akşamı ve onu beklemekten ne yapamıyorum? Beklemeye duramıyorum. Çok heyecanlanıyorum onu beklerken. I can't wait for it. I can't wait. Hani sabırsızlıkla beklemek anlamında. Talk shows are really amazing, amusing yani güldürücü. But I reality shows are very boring. Ama reality show'lar bence, but I think diyeceğiz, çok sıkıcı. My sister watches commercials on T V. She can't stand them. Onlara katlanamıyorsa ne diyeceğim? Never izle. Never. Never asla izlemez. There was a talk show on T V last night. Geçen akşam bir talk show vardı. A famous scientist katıldı ya da konuktu diyeceğiz. Hangisi? Appeared. Appeared. I want to change, change the channel. Kanal değiştirmek istiyorum demiş. Kanal neyle değiştirecek? Remote control. Remote control. Neyle? Kumandayla. Into the Wild is my favorite. Into the Wild ne olabilir? Benim favori bir şeyim diyeceğiz. Wild animals'lar hakkında, vahşi hayvanlar hakkında bir şey öğreten, çok fazla şey öğreten bir programsa bu nedir? Documentary. Documentary. Toy Story, oyuncak hikayesi. Harika bir animasyon. Hiç sıkılmam. Her çoğu zaman seyretmişimdir. I really everybody watch. Herkese gerçekten tavsiye ediyorum diyeceğiz. Recommend, değil mi? Şurada. Şurada. Recommend. Recommend. Evet. Hope is my favorite. Poor Sally found her lost, lost child in the last episode. Son bölümde şeyini buldu. Kaybettiği çocuğunu buldu. Çok, gerçekten heyecanlıydı. Heyecan vericiydi. Geçen bölümde bulduysa bölüm bölüm devam eden bir şey. Bölüm bölüm devam eden T V programına ne diyorduk? Series, dizi. Son olarak The of Finding Dory is Andrew Stanton. Andrew Stanton bu filmin yönetmeni diyeceğiz. Director.
Evet. Bu da böyleydi arkadaşlar. Böyle bir alıştırma. Anlam odaklı gittik. Bir sonraki çoktan seçmeli. Bağlaçlarla. Hadi bakalım, bağlaçlarla doldurmaya çalışacağız. I prefer watching documentaries and quiz shows. Hmm. Neden bunları tercih ettiğini söylüyor. They are educational. But diyebilir mi? Diyemez. But'ta ne var? Zıtlık var. Zıtlık varsa bunu seçemem. So bu yüzden. Ben bunu açıklamam gerekecek. Bir önceki e, cümleyi açıklayıp hangisinde açıklıyordum? Because'da açıklıyordum, değil mi? Because they are educational. Çünkü onlar neydi? Eğiticiydi. My mom thinks talk shows are amusing. She finds discussions every very boring. Hmm. Annem, anneme göre talk show'lar amusing. Güldürücü. Ama onun içinde yer alan bir şey de sıkıcı bulmuş. Bakın. Burada olumlu bir şeyden bahsetmiş. Burada olumsuz bir şeyden bahsetmiş. O zaman iki farklı cümleyi bağlayan but. Güldürücü ama tartışmaları çok sıkıcı buluyormuş. Avengers: The Age of Ultron is very exciting and enjoyable movie. I recommend you watch it. Çok heyecan verici, eğlendirici film. Bu yüzden bunu, e, sana bunu tavsiye ediyorum demiş. I watched a talk show last night. Geçen akşam, geçen gece talk show izledim. My favorite celebrity appeared on the program. Hmm. Çünkü bak direkt ağzında çünkü diye açıklamak gereği duydum. Neden izlemiş geçen akşam onu? Çünkü onun sevdiği ünlü varmış orada. Cevabım Bursa. Because. Tom spends more than six hours. Six, altı, six hours'tan altı saatten fazla T V izliyormuş her gün. His sister never watches T V for long hours. Kardeşi ama izlemiyormuş. Bakın burada Tom'u, burada da kardeşini karşılaştırmış. Araya bir zıtlık koymamız lazım. Tom izliyor, kardeşi izlemiyor gibi düşünün. I hate watching commercials. Reklam. Reklam izlemekten nefret ederim. I change the channel when they are on. Reklamlar başlayınca kanalı değiştiriyorum.
Reklam izlemekten nefret ederim. Bu yüzden çıkın, e, onun reklamlar başlayınca kanalı hemen değiştiriyorum. Evet arkadaşlar, bu üniteyle ilgili alıştırmalarımız da bu kadardı. Anlam odaklı gittik çoğu yerde. Siz de bu şekilde devam edebilirsiniz. Bir sonraki ünitede görüşmek üzere. İyi çalışmalar.